Silsila Badalte Rishton Ka Hint dizisinin baştan sona özeti. Mauli ve Nandini birlikte büyümüş en iyi arkadaşlardır. Mauli Nandini'yi Rajdeep'in kötü karakteri konusunda uyarır. Ama Nandini ona inanmaz. Rajdeep ile arkadaş olmaya devam eder ama Mauli'den uzaklaşır. Aradan yıllar geçer. Mauli Kunal Malhotra ile evlenir. Nandini Rajdeep ile evlenir. Mauli bir jinekolog ve Kunal bir çocuk doktorudur. Çift birbirine her konuda yardım eder ve çok da mutlulardır. Nandini ise aile içi şiddet kurbanıdır. Rajdeep, hırslı bir iş adamı ve kötü bir eştir. Nandini'ye hem fiziksel hem de zihinsel olarak kötü davranır. Kunal Nandini ile bir tıp konferansında tanışır ve Nandini'nin Mauli'nin sürekli hatırladığı arkadaşıyla aynı kişi olduğunu anlar. Mauli ile bunun hakkında konuşur ve bir toplantı planlamaya karar verirler. Nandini ve Mauli yedi yıl sonra tekrar bir araya gelir. Nandini, Rajdeep'in çocuğuna hamiledir. Korkudan bunu bir sır gibi saklar ama Mauli'ye açıklar. Rajdeep, hamile olduğunu duyunca Nandini'yi döver ve onu yolun ortasında bırakır. Kunal onu bulur ve hastaneye götürür. Nandini düşük yapar ve Mauli ona eşinin bu davranışlarına karşı kendisini korumasını söyler. Mauli'nin yol göstermesiyle Nandini, Rajdeep'i aile içi şiddet suçlamasından tutuklattırır. Nandini'yi evlerine getirirler ve Nandini onlarla birlikte yaşamaya ve diğer aile üyeleriyle bağ kurmaya başlar. Birlikte vakit geçirdikçe Kunal, Nandini'ye aşık olmaya başlar. Kendisine Mauli'yi hatırlatır ama Nandini'yi düşünmekten kendisini alamaz. Yavaş yavaş Nandini, Kunal için aynı şeyleri hissetmeye başlar. Sürekli birbirine bakarlar. Nandini, Kunal'a olan duygularını kontrol edemediği için şehri terk etmeye karar verir. Kunal bunu öğrendiğinde onu durdurur ve ona kendi duygularını itiraf eder. Nandini ve Kunal gizlice görüşmeye başlarlar ve kısa süre sonra ilişkileri çok ileri gider. Mauli, Nandini ve Kunal hakkında bilgi sahibi olur, şok olur ve kalbi kırılır. Mauli, Kunal'dan boşanmaya karar verir. Kunal'a dava açar. Bu süre zarfında Mauli hamile olduğunu anlar. Kunal bir yanlış anlama sonucu Mauli'yi sahte hamilelikle suçlar ve Nandini ile evlenmek için Mauli'den boşanır. Kunal ve Nandini evlenirler.
altı yıl sonra Mauli'nin bir kızı olmuştur. Adı Mişti ve en iyi arkadaşı Isha Khanna ile birlikte yaşıyorlar. Mişti, Ishan'ı baba olarak görür. Nandini'nin de Kunal'dan bir kızı olmuştur. Adı Pari ve Londra'dan dönerler. Kunal ve Nandini, Mişti'nin kızı olduğundan habersizdir. Mişti ve Pari tanışır ve üvey kardeş olduklarını bilmedikleri için çok iyi arkadaş olurlar. Bir süre sonra bazı sebeplerden dolayı Kunal ve Mauli karşı karşıya gelir. Mauli, Nandini'nin öldüğünü öğrenir. Kunal, Mişti'nin kızı olduğunu öğrenir. Mauli, Nandini'nin ölümüne üzülür ve öldüğü için onu affeder. İşan, Mauli'ye evlenme teklif eder. Bu sırada Kunal bir kaza geçirir ve hafızasını kaybeder. Sadece Mauli ile olan hayatını hatırlar. Mauli, Kunal ile kalırken İşan, Mişti ve Pari ile ilgilenir. Kunal hafızasını geri kazandığında Mauli'ye olan sevgisinin ölmediğini fark eder. Ancak Mauli'nin aldığı her kararı desteklemeye söz verir. Mauli, İşan ile evlenme konusunda Kunal'ın kendisini desteklediğini görünce İşan ile evlenir. İşan ve Mauli'nin kısa bir süre sonra Ansh adında bir oğulları olur. on yedi yıl sonra Mauli, Kunal ve İşan ölmüştür. Mişti, Pari ve Ansh artık büyümüşlerdir. Radhika ile kalıyorlardır. Mişti, aşka ve bağlılığa inanan bir mükemmelliyetçidir. Pari ise bağlılık fobisi olan biridir. Üvey kardeşler bir etkinlik yönetimi şirketi işletiyorlar. Mişti, erkek arkadaşı Vir ile nişanlanmak üzeredir. Bu arada Pari'nin çocukluk arkadaşı Arnav ona aşıktır ama Pari onun için aynı şeyleri hissetmez. Pari, Vir'in en iyi arkadaşı Ruhan ile tanışır ve ondan etkilenirken Ruhan, Mişti'ye karşı bir şeyler hisseder. Vir'in yardımıyla Ruhan, Mişti ve Pari'nin evinde bir konuk olarak yaşamaya başlar. Mişti ve Ruhan çelişkili bir ilişki yaşarlar. Pari ve Ruhan ise bir dostluk bağı kurmuştur. Mişti ve Vir nişanlanır. Ruhan, Mişti'nin Vir ile nişanlı olduğunu öğrendiğinde ona olan hislerini görmezden gelmeye çalışır. Bu arada Mişti, Ruhan'ın yanındayken ne kadar farklı hissettiğini anlar, gerginleşir ve duygularını uzaklaştırmaya çalışır. Öte yandan Pari, Ruhan'a aşık olmaya başlar. Bunu öğrenen Arnav'ın kalbi kırılır. Mişti, Ruhan'a olan duygularını daha fazla bastırmaz ve ona karşı hissettiklerini kabul eder.
Mişti ve Ruhan birbirlerine aşklarını itiraf ederler. Mişti, Veer ile olan nişanını bozar. Veer, Mişti ve Ruhan'ın birbirine aşık olduğunu öğrendiğinde iki kardeşin arasını açmak için bu olanları Pari'ye anlatır. Mişti, Radhika aracılığıyla Pari'nin Ruhan'a olan duygularını öğrenir. Pari için Ruhan'a olan duygularını inkar eder. Pari, Mişti'ye Veer ile tekrar bir araya gelmesini söyler. Pari bu arada Ruhan'ın başka birini sevdiğini öğrenir ve kalbi kırılır. Ruhan, Mişti'nin fedakarlık yaptığını anlar. Mişti bayılır ve bir hastalıktan müzdarip olduğu ortaya çıkar. Pari ve Radhika, Mişti ve Ruhan'ın birbirine olan sevgisini öğrenirler. Pari, Mişti'yi kurtarmak için ona böbreğini verir. Üç ay sonra Mişti ve Ruhan evlenir ve aynı apartmanda yeni bir eve taşınırlar. Sonunda Mişti, Pari, Ruhan, Radhika, Ansh ve Arnav birlikte bunu kutlarlar. Böylece dizi biter. Yani finalde kutlama var. Silsila Badalte Rishton Ka yayınlandığı dönemde çok tepki çekti. Sebebi ise Nandini karakterinin gelip arkadaşı Mauli'nin evliliğini yıkması. Nandini karakterini canlandıran Drashti Dhami bu yüzden çok tepki aldı ve diziyi bırakma kararı aldı. Bu yüzden dizide öldü olarak gösterildi. Drashti Dhami, Madhubala, Yalancı Bahar ve Geet Hui Sabse Parayi Yaralı Kalbim dizilerindeki performansları ile tanınan Hindistan'ın en iyi televizyon oyuncularından biridir. Silsila Badalte Rishton Ka'da Shakti Arora, Doktor Kunal Malhotra karakterini canlandırıyor. Aditi Sharma ise Doktor Mauli Malhotra karakterini canlandırıyor. Abhinav Shukla dizide Rajdeep Thakur karakterini canlandırıyor. Dizide tanıdık birkaç oyuncu daha var. Bunlardan biri Bir Garip Aşk'ta Arnav Singh Raizada'nın ablası Anjali karakterini canlandıran Daljit Kaur. Oyuncu dizide Amrita karakterini canlandırıyor. Tutku Hint dizisinde Maya karakterini canlandıran Jennifer Winget. Güz Masalı Hint dizisinde Raghav karakterini canlandıran Harshad Chopda dizide Bepannah dizisindeki Aditya karakteriyle yer alacak. Aşk Bir Rüya'da yer alan Jaya Bhattacharya dizide Radhika Malhotra karakterini canlandıracak. Silsila Badalte Rishton Ka Hint dizisinin hikayesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum kısmına görüşlerinizi yazmayı unutmayın.